Ben de ona kırdım. Hiçbir eksiklik hissetmiyorum hayatımda. Yani anladın mı?
Bu, do, bu arkadaşın mı?
Hayır, magazinden bildiğimiz isimlerden yani görüşmediğim ama anım yok. Ya magazinel bir küsmek gibi, anladın mı? Bana bir anlam ifade etmiyor yani.
Sarma yapmayı biliyor muyuz?
Niye sarma yapıyoruz ben?
Niye sarma yapıyoruz Mustafa ya?
Ne sarması Mustafa?
Ne sarması ya?
Sen hep bunları mahsus yapıyorsun ha.
Ben istiyorum mutfakta Gülben Ergen'i görmek istiyor arkadaşlarımız.
Sarma yarışması bir de.
Bir de yani.
Mutfağa gidiyoruz.
Yarışması.
Tabii.
İçini yaparım, sarmayı yapamam.
Buyurun.
İçini yaparım.
Sarma sus sus.
İçini biz yaptık, size hazır ettik.
Ben sana sormadım mı WhatsApp'tan?
Ve ha güzellik tabii.
Yok dedin.
<laughs>
Mesela merak ediyor izleyeceğimiz Gülben Ergen mutfağa girer mi?
Aa!
Hani Gülben Ergen'in mutfakta yardımcıları vardır, evde yardımcıları vardır.
Girerim tabii. Aa,
Aa, bizi ağır,
Hoş geldiniz Gülben Hanım.
söyle. Girerim.
ağırlamışlığı var. Güzel.
Kendim yaparım.
Kendi kendi yapmıştı. Senin gibi dışarıdan söylememişti.
Misafiri dışarıdan mı söyledin Alişan?
Ben dışarıdan söylemedim, güveç istedi, arkadaşım yaptı ya.
Söyler, on yıl söyler.
Söyler,
Aa, bir de önlük de takacak
On yıl.
söylüyor zaten.
kadına.
Al canım.
Bana mı?
Evet bu sana.
Ha iyi, okey. Bak kırmızı
Gülben Hanım'a.
Ne yapıyor?
bana güzel yakışacak. Niye kırmızıyı bana ver?
Ben eldivenle yemek yapmam, kusura bakmayın.
At sen şey yap.
Vallahi ben eldivenle yemek yapmam,
Şurada gel yıka aşkım.
O zaman bir ufak elinizi
yıkarım.
Gel bir ufak.
yıkayın. Şimdi efendim Gülben
Hepimiz hayran olduk yumuşak lezzetine. Seviyorsak sebebi çok. Süper süzme gibisi yok.
Ergen'in mutfaktaki hünerlerini de göreceğiz. Bakalım.
Önlüğü giydir bari, ben bir tek tek başıma.
Ben size bir üç dört dakika vereceğim.
Ha.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Şu anda ekran başındaki izleyiciler zannediyorlar ki bana bunu daha önce söylediniz.
Yok vallahi söylemedik.
Ben biliyorum.
Hayır.
Bana sordu yemek memek falan.
Hayır.
Yok aşkım yok öyle bir şey dedim.
Vallahi bir yazışmam var. Neye kurulacağım elime?
Buyurun.
Ya yemek falan yapacakmışız, doğru mu dedim. Yok yok dedi. Ne yemeği dedi.
Türk mutfağının geleneksel.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu Alişan var ya, yapımcı gibidir. Bak nasıl insanı mutfağa sokar, yaptırır,
Sus, arada gidiyor geliyor tabii canım.
Daha ben daha ben neler istedim de işte olmadı.
blender verir. Durduk yere
Yapacak bir şey yetişmedi.
Bu
kandıramaz.
Miraç'cığım sağ olsun bize
kadarla.
Ne yapıyorum?
iç yapmış.
Ben içinizi hazırladım. Siz böyle buyurun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İçimi hazırladın.
Tabii.
Gülben Hanım, şey Demet Hanım sizi buraya alalım, Gülben Hanım'ı oraya.
Al. Ha, buyurun. Evet.
Biz size şimdi yo, yarış yarış beş dakika vereceğim.
Ama biz öyle yarış marış deme, ben bir panik.
Ama
beş çok mu ya?
Ay bunlar da kokular.
sen dolma sarıyor musun?
üç mü? yüz seksen saniye verelim.
Yo.
Hazırsanız başlatıyorum. Kaç tane saracağınız önemli değil.
Bir dakika dur, panikletme. Niye şey yapıyorsun?
Niye yarışıyoruz ya?
Kaç tane saracağınız önemli değil. Önemli olan muntazam olması, yenebilecek şekilde olması.
Ben katiyen muntazam yapamayacağım.
Buyurun yüz seksen saniye başlatıyoruz. Bir alttan bir şey müziği istiyorum.
Vallahi daha güzel yapıyor ha. Ama sen mesela çocuklara mesela basit evde neler yapıyorsun? Öğlen mesela. Öğlen oldu, ne yapıyorsun çocuklara?
Öyle, mutlaka bir çorba oluyor kışın bizde. Mutlaka.
Değil mi? Bizde de öyle.
Çorba var. Ya mercimek çorbası ya yayla çorbası.
Hmm.
Güzel hazırlamış içini.
En güzel yaptığın yemek ne peki? En güzel. Ay bu da benim en güzel. Ben mesela uydurma bir şeyim var benim.
Şey...
Ee, uydurma tavuk körili soya soslu.
Tavuk onu biliyoruz canım.
Uydurma değildir o, sana ait bir şeydir.
Onu yirmi beş yıldır yiyoruz onu zaten, onu biliyoruz.
<laughs> Öyle mi?
Tabii.
Altı ay adama onu yaptım, evlendim, daha ne yapayım aşkım?
Evet güzel.
Aa yok kız, ben daha güzel yapıyorum baksana aşkım.
Miraç bunlar
Aa uzun uzun.
Sen niye onları tersini yapıyorsun?
Niye yarışıyoruz anlamadım ya.
Şu şöyle güzel tarafını çek.
Güzel güzel dolma yapalım işte. Sen de yap ben de yapayım. Aa ille
He.
Miraç bunun şeyi ince sarmak mıdır yoksa
yarıştıracağım.
Şimdi yaprakta aslında zeytinyağlı yaprakta ince sarmaktır.
Bu zeytinyağlı.
İnce ve uzun.
ha, ona göre şey yapacağız da o yüzden.
Etli lahana da kalın.
Sen de kendin de iki tane saraydın şöyle örnek bize.
Ben sizin elinize su dökemem diye bulaşmadım oraya.
Ay Miraç,
Dökersin dökersin.
Elimin hamuruyla ben börek
Miraç.
Hayır iki tane açsaydın da örnek bakaydık.
yapacağım. He.
Seninkiler sırık oldu. O ne ya?
Ama aşkım baksana, bak kalem gibi bak.
Bakayım.
Kalem.
Aynı benim gibi.
Yemin ederim bunlar bana dolma sardı.
Kalem.
Sen var ya Demet.
Aa, bu, aa, hep bu Mustafa'nın yüzünden.
WhatsApp'ı okuyacaksın.
Değil işte bak ne güzel anı bunlar.
Tamam değil evet.
Bir on yıl sonra da bu V T R'leri gösteririz o zaman.
Evde çocuklara sen mi yaparsın?
Bazen ben yapıyorum, bazen evde de yemek yapıyorlar. Onlar benim yaptığım, ay çok yemek seç, büyüdükçe seçiyorlar.
Yemedikleri şeyler oluyor mu mesela? Yani bazı çocuklar seçiyor.
Hiç iki sene öncesine kadar böyle değildi. Ee, duydukları şeyler oluyor. Brokoli ı yapıyor. Sen nereden biliyorsun brokoli ı? Ne kadar kızıyorum Allah'ın yarattığı
Bir şey söylemeyeceğim çünkü
Çorbaya katacağım.
şeye.
söylediğimde Gülben bayağı şey oluyor.
Sen de mi yemiyorsun?
Onu yok ben yiyorum mesela sabahları olan beyaz şeyi söylemiyorum.
Sus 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 sus.
Gülben tiki var.
Sus.
Ee, Hira da yemiyor abi o beyaz şeyi.
Aferin o yemesin.
Demet'in <laughs> Demet'in dolmaları Demet'in dolmaları bayağı Daltonlar gibi oldu.
Maya o şişkinlik yapıyor.
Büyükten <laughs> büyükten küçüğe yapıyor bak.
Ama gittikçe sıraya giriyorlar.
Ama işte ele ya abi lütfen rica ediyorum. Bak güzelleşiyor.
Gittikçe güzelleşiyor biliyor musun?
Ram ram di ra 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 ram da ri ra ram da ri ra ram.
Tabii. Ay.
Gitar.
Ram ram di ra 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 ram da ri ra ram.
Orhan tona gel.
Senle beraber, sen de.
Yalnızlık
Lık alır götürür, vay beni yazık bana. Eller böyledir hep ayırır. Ritme gerek yok bence. Sadece gitarla gideriz. Hmm. Eller böyledir hep ayırır. Karışıp sevdalara. Çok kırgınım bütün dostlarıma. Sevgilim seni düşman ettiler bana, of. Bir hataydı beni seçmedin, inandın onlara. Sihirli sözlere aldandın.
Büyü yaptılar sana. Dolmalar alır götürür.
<laughs> Bitti mi süre?
Vay beni yaz.
Aa, bitti mi süre?
Bitti.
Kaç tane yaptın?
Bence ikimiz aynı. Biraz hafif ben
İki, dört, altı,
Dört, yedi.
kötü yapmış
iki,
Miraç'cığım,
olabilirim.
dört, altı, yedi.
bence biz puan vermeyelim.
Sayımız bile
İzleyicilerimiz
Ben, ben verirsem linç
eşit.
izleyicilerimiz puanı versin.
ederler.
Bu Demet Demet Akalın'ın tabağı.
Bak efendi efendi sen yedi ben yedi.
Çek abi. Şu en baştaki
Aşkım onun da öyle.
<laughs> şunu var ya.
O kuru yapraklı o yüzden.
Çocuğu olmaz insan.
O ilkiydi, ilkiydi.
Bu nasıl büyük? Ya, her şeye de şey yapacak halimiz yok. Yani biraz şey.
Biraz büyük irici olmuş.
Bak şu iyi. Aralarında en iyisini seçelim. Şu bir güzel. Şu en güzeli şu.
Şunu da al, güzel.
Yok bu güzel.
Güzel ya, güzel ya.
Gülben Hanım'ın da bak.
Ya aynı yere gidecek Alişan, ne olacak ya, güzel tabii.
Aa ne? Kur'an çarpsın.
Aynı yere gidecek diyor.
Sanki konserveden çıkmış.
Ha, değil mi lokum?
Aa, güzel.
Bak kadın yapmış.
Ha, konuk diye yapıyor bana, yok.
Güzel.
Seninki de güzel <laughs> geldi.
Yok ikinizinki de aynı derecede yani. Sen şunu saymayalım.
Bana önlük giydirdiniz bir de. Ya e, o ne, ne öyle ya?
<laughs> Bunu çocuklar gülsün diye bağışlamak istiyorum. <laughs> En çok parayı veren olsun.
<laughs> Ya Alişan ama ya.
<laughs> Öyle bir durum. Eline sağlık. Yiyeceğiz bunları, daha sonra yiyeceğiz.
Siz ne yapıyorsunuz? Var mı yardım edecek bir şey?
Vallahi elinize sağlık. Tabii ki de.
Sen ne yapacaksın Miraç?
Ben ne yapacağım? Sodalı börek yapacağım, bir de çaylı kek yapacağım.